Bu benim hayatımın en mutlu anı.
Ya. Evet. Haklısın.
Daha mutlu olabilir miyim? Sağlıklı onu dünyaya getirmişim. Yusuf elleriyle böyle bizim yanımızda olduğunu belli ediyor ve, eee, Maya da küçücük yeni doğdu. Doğumhane orası.
Hayal ettiğin günleri yaşıyor musun?
Eee, evet, aslında hayal ettiğim gün çok da böyle hayaller de kuran bir insan değilim aslında Ceyda. Bu kadar, eee, sakin görünmeme rağmen aslında içimde bir yerde galiba çok daha katı bir duruşum var hayata karşı.
Kesin katısın sen. Ben biliyorum.
Evet, yani o kadar hayalperest hiç olmadım.
Evet. Evet.
Hep hayat bana ne getirecek, ne getirirse getirsin ben onu nasıl karşılayacağım, eee, ve nasıl davranacağım diye düşündüm.
Hmm.
O yüzden hayal kurmaya öyle hem çok vaktim olmadı belki hem de çok öyle hayallere kapılıp, eee, kırılmak da istemedim.
Hmm. Mutlu musun?
Yani bir başımıza gelsin, ona göre bakarız.
Bakarız.
Ya da bir şeye üzüleceksek, ben hep onu söylüyorum. Bir dur bakalım, bir başımıza gelsin, o zaman üzülelim. Yani bir başıma gelmeden ne çok sevilmeyi, sevinmeyi ne de çok üzülmeyi doğru.
Nasıl bir eş oldun?
Ah. Aaa,
Ve nasıl bir ev kadını?
ev kadınlığı konusunda yemek yapmayı biraz biraz öğrendim diyebilirim.
Tamam.
E, çünkü, eee, yeri geliyor gerçekten yemek yapmak durumunda da kalıyorsun, hele ki bir çocuğun varsa. Eee, a keyi <chuckles> Evet.
Tabii ki. Yeri geliyor değil, hep yapmak zorundasın. İmkansız.
<chuckles> Ben bu koşturmaca içerisinde o yönümü çok geliştirmemişim açıkçası yemek yapma konusunda.
Tabii.
Yusuf'a zaten söylemiştim, hiç büyük bir beklentiye girme. Bu konuda o da zaten hiçbir gün bana, eee, bugün evde ne pişirdin diye sormadı açıkçası.
Ha.
Ama ben de keyif aldığım, severek yaptığım yemekleri girip hâlâ da mutfağa yapıyorum. Maya'ya da yeni şeyler denemeyi seviyorum. Eee, o da böyle sipariş veriyor, anne bunu yap. Bir de bir, bir şeyi bir kere yapıyorsan ve seviyorsa aynı şeyi tekrar istiyor.
Ha.
Onun için de böyle bir, eee, bu konuda kendimi geliştirdim diyebilirim.
Peki titiz bir ev kadını mı oldun? Kuralların var mı? Kuralcı bir anne misin? Evdeki kötü polis misin? Kuralları nasıl?
Aslında biraz kötü polisim ben galiba.
Ha.
Evet, çünkü, eee, birinin bunu takip etmesi gerekiyor. E, evde ben daha fazla zaman geçirdiğim için, eee, Maya'ya da kuralları ta- Allah'tan Başak Burcu Ceyda. Yani o kural çocuğu ve kurallarla, eee, düzenle aslında kendini iyi hisseden bir çocuk, ritüellerle, eee, iyi hisseden bir çocuk.
Ha, tamam. Sever, düzen, kural sever. Güzel.
O yüzden o kurallara uymakta sorun yaşamıyoruz ama bir hatırlatmak gerekiyor böyle arada bir ona. E, fakat çok da zorlanmıyorum. Gayet güzel uyguluyor her şeyi.
Güzel. Peki haftada üç gün spor yapıyorsun, tamam.
Yapıyorum.
Onun dışında nasıl geçiyor o zaman?
Eee, onun dışında, işte, eğitmenliğe başladım. O devam ediyor.
Tamam.
Haftada iki gün de onu yapıyorum. Onun dışında Maya çok vaktimi alıyor. Onu antrenmana götürüyorum. Çocuk büyütmek, onu bir de ekstra antrenmanlara götürmek, eee, le de ilerliyor.
Tabii. Tabii.
Eee, haftada üç gün antrenmanı var Maya'nın. Hafta sonu da tenise şimdi yazdırdım, bir de oraya götüreceğim.
Hımm.
Eee, dolayısıyla çok da fazla bir vakit kalmıyor geriye. Haftada üç gün de ona kanalize olduğum zaman, iki gün de yine ona gitmediğim günlerde o saatlerde ders veriyorum.
Doğru.
Eee, sabahları da yine kendi, ııı, işte, toplantılarım varsa ajansıma gidiyorum, toplantımı yapıyorum. Eee, işte, şimdi bir kampanya, bir cilt ürünüyle ilgili bir kampanya yaptık.
Hı hı.
Onun, ııı, tanıtımıyla uğraşıyoruz. Şu anda onun üzerine yoğunlaştık. E, bu rutinde ben de, eee, zamanımı dolduruyorum.
En üzüldüğün andan nasıl çıktın?
En üzüldüğüm andan nasıl çıktım? Eee, yine kendi içime tutunarak çıktım.
Hımm.
Etrafımdaki sevdiklerime tutunarak çıktım. Eee, bana gerçekten değer veren çok az bir, eee, zaten grupla görüşüyorum, bir kitleyle görüşüyorum. Hakikaten çok az bana değer verdiğine inandığım, eee, çok kıymetli insanlarla bu yolculuğa devam ediyorum. Eee, onların sevgisini, onların samimiyetini, zaten önemli olan da o diye düşünüyorum.
Haklısın.
İnanarak ve kendime inanarak.
Peki Maya nasıl bir kız oldu?
Maya çok heyecanlı, çok hareketli.
Çok güzel.
Evet, güzel. Eee, ondan sonra ve öğrenmeye çok açık, çok paylaşımcı, çok sosyal, hiç benim gibi değil. Hiç alt metni yok.
Babasına mı benzedi?
Babasına da çok benzemedi aslında. Eee, ne Yusuf'a çok benziyor ne bana çok benziyor. Çok sosyal ve hiç alt metni olmayan bir çocuk Maya. Eee, ne düşünüyorsa ağzında, ne düşünüyor <laughs> ne düşünüyorsa bunu söyleyen, eee, çok açık yürekli, çok açık kalpli, eee, eğlenceli de.
Bana benziyor diyeceğim şimdi.
Çok da gülüyorum onunla. Eee, her geçen gün böyle iyi eee, büyümesini hayranlıkla seyrediyorum, keyifle seyrediyorum.
Harikaymış.